Şu an sayımız çok az olabilir fakat ileride bütün dünyayı ele geçireceğiz. Anladın mı beni? Eğer anlamadıysan sen de bize katıl ve buraya gel. <laughs> Şu an sayımız çok az olabilir fakat ileride bütün dünyayı ele geçireceğiz. Anladın mı beni? Eğer anlamadıysan sen de bize katıl ve buraya gel.
Beni unuttunuz çocuklar, hepinize merhaba.
Hey! Herkes aşağıya baksın. Bunlar da ne böyle? Hey hey hey! Herkes aşağı doğru baksın.
Herkes aşağı bakmaya başlasın.
Dünyayı ele geçirmeye başladılar.
Bu ne?
Çoğalıyorlar gitgide.
Kaçın, uzaklaşın.
Dünyayı ele geçirmeye başladılar. Çoğalıyorlar gitgide. Sikibidi dap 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 yeah sikibidi dop dop. Neydi lan devam? Patron unuttum, sen devam et, ben daha ezberleyemedim tam. Yeniyiz ya.
Top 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 yes top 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 yes top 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 yes.
Şunlara bakın, bu sırada yukarıda uçuyorlar. Allah'ım bu ne böyle? Birisinin yardım etmesi lazım bize. Kimse yok mu? Hükümet istifa. <laughs> Aptal zavallı insanlar. Hepiniz bize katılacaksınız. Herkesi ele geçireceğiz. <laughs>
D J Lofty. Hazır ol. Geliyor. Eğlen benimle.
Ulan o kadar yoruldum ki şuraya hemen işemem lazım. Oh, ulan bu ne lan? Her yerde bu tuvaletler, bir türlü kurtulamadım ya. Evde de aynı bu şekilde. Umarım bana zarar vermez. Hayır hayır, bana yaklaşmayın. Ben bir şey yapmadım lütfen. Beni aranız... Ben aranızdan olmak istemiyorum. Beni...
Ben Gman.
Ay bu büyüğü.
G-Man'e hoş geldin de daha seninle tanışmadık.
Bu da ne böyle? Bu hepsinden daha büyük.
<laughs>
Bir iki olsa bir iki bir iki üç dört. Hakkari Şırnak'ta Mardin Midyat'ta. Hakkari Şırnak'ta Mardin Midyat'ta. Komandolar geliyor Isparta'dan Irak'a. Komandolar geliyor Isparta'dan Irak'a. Anası ağlayan şehitler için. Anası ağlayan şehitler için. Kardeşçe.